Sene 2004 Nisan ayı. İlkokuldan dönmüşüm. Son derste beden eğitimi pijamalarla gelmişim eve. Tam böyle mahalleye yaklaştım ki arkadaşım koşa koşa geldi, dedi ki Furkan koş dedi, annenin gürüm gür ağlıyor. Birader çantayı attım, eve gittim, kapıyı açtım, baktım annemin gözleri olmuş kan çanağı. Dedim ana ne oldu? Dedi oğul evde dedi somon bitmiş, bugün sushi yemeyeceğiz. Ben koşunca yanındaki arkadaşımla koştum. Ben tabi bu haberi alınca beynimden vurmuşa döndüm. Arkadaşım da diyor ki teyze diyor ben bir koşa gidip somun alayım. Dedim lan gerizekalı, somun değil somon somon. Öyle de fakir bir mahalledeydik. Herkes somun yerken biz somon bulamadığımızdan sushi yemediğimiz gün oldu. Allah bir daha bize o kötü günleri yaşatmasın. Bizde bir hayat felsefesidir ya. Ya kardeşim eve girer girmez karşıda direkt böyle Japon mutfağı resimleri vardır bizde ya. Babam falan annem hepsi Japon mutfağı hakimidir. Biz o kadar ya, ben diyorum ya baba, ben diyorum ya bizim önceden cenazelerimizde sushi dağıtılırdı ya. Sonra İstanbul lahmacun lahmacun falan insanlara yemedi aç kaldı diye falan biz lahmacuna döndük ya. Biz yoksa sushi olmadan güne başlayamıyorduk ya. Ekmeğe wasabi sürüyorduk ya. O kadar kötü günlerden şimdi var ya sushisiz gerçekten ne yaparım bilmiyorum. Allah beni sushisiz bırakmasın. Annemin bedduasıdır mesela. Allah seni suçsuz bıraksın diye. Ara ara eder derim bak. Şşş, anne kırıcı oluyorsun, ağır konuşuyorsun diye. O kadardır ya. Günaydın, günaydın. Sao Paulo'nun en büyük favelası Paraisópolis'ten herkese selamlar. Daha fazla ileride çekemiyorum. Biliyorsunuz ileride çekersem bu sefer de popişimi keserler. O yüzden <laughs> şuraya kadar anca çekeceğim. Bugün sizi Japon mahallesine götüreceğim. Biliyorsunuz 1,5 milyon Japon Sao Paulo'da yaşıyor ve daha dün bundan eski başbakanı vefat etti. Suikaste vurdular adamı, biz de taziye gideceğiz. Belki böyle cenazeye hemen de sushi falan dağıtırlar. Hem bir ziyaret hem de böyle taziyede bir baş sağ olsun filan. Şimdi baba favelden akacağım. Orada görüşürüz. Çekemiyorum burada. Hayal edin siz favelaya, görüşürüz. Şuradan yekten baba. Bitiyor bak. Şuradan sonrası ölüm yolu baba, görüşürüz.
Ve Japaoliberdade'den, yani Japon mahallesinden herkese selamlar. Japon, Japon biliyorsunuz. Yakaladı. Liberdade ise Portekizce'de özgürlük anlamında. Yani bir nevi özgür Japonlar anlamında yer taşıyor bulunduğum Japon mahallesi. Şimdi bilinenin aksine insanlar düşünüyor ki 2. Dünya Savaşı'nda atom bombası atılınca Japonlar kaçtı, Brezilya'ya geldi. Yok baba, olay hiç öyle bir şey değil. Maalesef ki o soykırımda milyonlarca Japon ölüyor. Sadece iki ayakta kalıyor. Bak baba fotoğraflara. Şerefsiz Amerika atom bombası attıktan sonra tüm Japonlar püf. Bir Adanalılar, iki Hintliler. Yemin ediyorum fotoğraflar var ya. Atom bombası atılıyor, Adanalılar da yapıyor. İyi lan diyor, kemiklerimiz ısındı. Yemin biliyorsun arkada da Hintliler öksürüyor. <laughs> Ben diyorum ya baba, Hintliler atom bombası at bir kere öksürler. İkinci öksürene git kontrol ettir, o orijinal Hintli değildir. Sana Kur'an çarpsın öyle. Her neyse baba. Şimdi 1850 yılında artık Brezilya Afrika'dan köle getirttiremiyor. Çok şükür ya. Daha sonrasında diyor ki baba iş var, adam lazım, çakal lazım, hemen götürüyor teklifi İtalya'ya. Diyor ki ya sen bize diyor burada işçi ver diyor. İtalyanlar getiriyor baba, milyonlarca İtalyanlar. Bu sefer de başlıyor İtalyanlara çökmeye. İtalya hükümeti diyor ki oğlum ne oluyor lan diyor, Brezilya bunlar çöküyor diyor. Bu sefer diyor ki hop kardeşim, daha fazla sana İtalyan yollamam diyor, İtalyanları geri alıyor. Brezilya'da şimdi tütün var, şeker var, cigara var, o var, bu var. İşçi lazım yani ha. Ülke kuruluyorlar yani. Öyle olunca 1900 yılların başında milyonlarca Japon'u işçi olarak Brezilya'ya getiriyorlar. Japonya'daki yıkılmış feodalist sistemden faydalanarak. O zamanlar Brezilya iyi, Japonlar kötü. Bir de zaten 2. Dünya Savaşı olunca falan Japonlar tam tersi oluyor. Brezilya buraya iyice yerleşiyor. Daha sonrasında Brezilya çökmeye başlıyor. Japon yükseliyor. Bu sefer bizim bu Japonlar diyor ki ya diyor biz Japonya'ya mı dönsek filan. Şimdi Japonya ekonomisi yükselince bu sefer işçi gerekiyor Japonlara. Japon hükümeti de başlıyor Tayvan'dan, Çin'den, Hindistan'dan, Pakistan'dan adam getirmeye. Ondan sonra bir diyor ki ya diyor biz diyor kendi adamlarımızı getirdik Brezilyalılardan diyor. Milyonlarca Japon'u bu sefer buradan alıp Japonya'ya işçi olarak götürüyorlar. Kendi ırkını ithal ediyor yani adam. İthal mi ediyor? İhraç mı? Ben ondan bir anladın sen işte. Ama bu çok büyük bir problem. Çünkü burada yaşayan 1,5 milyon Japon var en az. Nüfusun %1'ine tekabül ediyor. Yani 100 tane gördüğün insandan bir tanesi Japon. Yakaladın değil mi matematiği? Ulan var ya, şerefsiz evladım, sıra dışıyım, bambaşkayım. Kelimeler raks ettiriyor. Her neyse. Öyle olunca şimdi Japonlar, evet burada babalarından türeyen bir Japon var ve gerçekten herkes burada Japon yani. Ama şimdi bunlar Japonya'ya gidince baba bunlar Latin olmuş iyice, twerk müverk atıyorlar. Diline Portekizce konuşuyorlar. Bu sefer de Japonlar bunu sahiplenmiyor. Buradaki insanlar da Japonya'ya uyum sağlayamıyorlar ve bunun adı Dekasegi. Bu gerçek bir problem. Oraya Brezilya'dan giden Japonlar da her zaman kötü işlerde kullanıyorlar ve daha sonrasında da bu durum hiçbir zaman düzelmediği için Japonya'da. Çünkü Japonlar Kendi ülkesinden ayrılan insanlar falan çok gıcıklarmış yani böyle. Çakal makal falan diyorlarmış yani. Sevmiyorlarmış kendi. O kadar da ırklarına düşkün insanlarmış. Biliyorsunuz zaten bunlar kendilerini kesiyorlar salaklar. İntihar falan ediyor, harakiri marakiri. Canlarını sıkan bir şey olunca yani. Öyle olunca burada da haliyle 1,5-2 milyon Japon hala Brezilya'da yaşıyor. Ve ben daha birkaç dakika önce geldim, gördüklerim karşısında gerçekten biraz şok oldum. Size hazırsanız hemen burayı göstereceğim. Şimdi bu Japaoliberdade metro durağından ayrılınca sizi şöyle bir yer karşılıyor. İlk gözünüze hemen böyle Japonca yazılar falan çarpmasını beklemeyin ama insanlar kılık kıyafet olarak da gerçekten Brezilya'dan farklı şu an. Mesela sağdaki grubu görebilirsiniz. Değişik şey gruplarından böyle. Buradan tam baksana ha dayım. Olmaz kardeşim, şurada da bir tanesi yatıyor böyle. Sizi buradan gezdireceğim şimdi. Buradan böyle metrodan çıktığınızda dayım da geçsin. Şöyle tam olarak bir kaosa düşüyorsunuz. Sol tarafınızda pazar. Şansımıza Japon yok. Daha önce ben herhangi bir şekilde Japonlarla aynı şeyde bulunmadım ortamda. Japonya'da gitmedim. O yüzden benim de göreceklerim sizle beraber ilk olacak yani. Ama Japonya'da böyle bir tezgahta satma kültürü var mı bilmiyorum ama burada pastayı satıyorlar. Brezilya'nın bizdeki pişi tarzı. Ve yok satıyor yani ha. Şuradan bir kaostan kurtulsam. Hemen zaten çıkar çıkmaz şöyle de bir Japon tezgahı göstereceğim. Baksana burada böyle.
Tem quatro na frente, tá?
Çok değişik Japon yemekleri var ama baba çok kalabalık. Gösteremedim bile yani adam akıllı. Burada da böyle kokonat ve şeker kamışı yapan kardeşim. Şöyle çevrenize baktığınızda Japonya'dan esintiler görebileceğinizi tahmin ediyorum. Gitmedim ama şu yol düzeni olsun. Böyle tabelalar filan göstereceğim yavaş yavaş işlerine doğru gidelim. Şuradan mesela bakarsanız iyice anlayabilirsiniz Japon mimarisini. Burası Bradesco bir Brezilya bankası olmasına rağmen böyle binası tamamıyla Japon mimarisi. Herhangi böyle bir Japonca yazıya falan denk gelmedim ama burada Asya mutfakları, Kyoto Hotel falan derken daha da ilerleyeceğiz. Maalesef ki Brezilya'daki evsizlik Japon mahallesini fark etmiyor. Bakın mesela buradaki bu taksi ve otobüs durağı. Yani Japonya'da da tahmin ediyorum ki böyledir. Çünkü Brezilya'da böyle değil. Çok da güzel.
Şöyle bir çevrem bakın, McDonald's'ı da aynı mimaride falan yapmışlar. Şuradan bir tanesine girelim. Çok değişik şeyler var ya. Hangi birini göstereceğimi şaşırıyorum yani. Baksana. Oğlum bunlar nasıl makarnalar lan? Yakisoba. Baksana çok değişik şeyler var ya. Daha bakalım neler göreceğiz. Daha önce hiç Japon kültürüyle alakalı hiçbir şey bilmediğim için ilk defa öğreneceğiz yani. Değişik sokak lambaları böyle. İlginç ya vallahi ya. Bakın mesela hediyelik eşyalar da Japon kültürünü haliyle çok yansıtıyor. Brezilya'da bulamayacağınız uzak doğu motifler falan var. Baksana dragonlu dragonlu ejderhalı. Böyle bir Budist. Brezilya'da yok bunlar. Oynayan karılar. Bak bunlar Brezilya'da olabilir mi? Bebeklerim benim. Baksana böyle değişik şeyler. Hangi birini göstereceğimi şaşırdım ya. Çok değişik. Ondan öncesinde bir tane gelin şuraya girelim bakalım. Tova Emporio Oriental diye. Burası bir Japon marketi. O ne lan? Bakın mesela bunlar mantarlar herhalde ama hayatımda hiç görmediğim mantar çeşitleri. Baksana abi bak, şu değişik, şu değişik. Dayı çıksana yanımdan ya. Şöyle bir mantar var. Oğlum Japonların mantarlar bile değişik lan. Bu ne ki? Bu ne bilmiyorum. Hele bu. Bunu hiç bilmiyorum. Bu neymiş ya? Allah Allah. Bunlar da bilmiyorum. Bunlar ne ki ya? Baksana baba. Şöyle bir şey var. Oğlum bunlar ne lan? Patates mi lan bunlar? Hiç anlamadığım şeyler ya. Oğlum bunlar ne değişik şeyler lan. Bak. Şöyle bir yemek var. Beyne benziyor. Bizdeki mantının büyüğü Gürcü hinkali gibi ha. Tam da bahsettiğim Gürcü hinkali gibi tarzı şöyle. Çok ilginç lan. Baksana. O ne lan? Bizim kabak çekirdeği. Aa aynen. Bizim kabak çekirdeği. Geç teyzem. Baksana bunların değişik böyle. Ne ki lan bu? Bezelye mi? Çok değişik şeyler var ya bunlarda.
Baksana bunların pirinçleri filan. Ha, oha. Japon pirincine bakın arkadaşlar. Yuvarlak lan. Bizdeki gibi falan değil. Hakikaten yuvarlak birader. Aha bak burada da. Geç dayım. Hep beni rahatsız ediyorsunuz ya. Baksana. Bu da onların pirinci. Oğlum çok ilginç lan. Bu neymiş? Yeşil fasulye. Ana. Kardeş bu ne ya? Ha, bu da kırmızı fasulye diyor. Ama bundan fasulyesi de değişik. Küçücük lan. Bir lokma. Oğlum bu kimin karnını doyurur ya? Bak soya filan. Hayatımda ilk defa soya böyle görüyor olabilirim. Yağını falan gördüm ya da soyadan yapılmış mantı falan gördüm de yemin olsun ilk defa soya gördüğümü hatırlıyorum. Daha önce hiç soya görmediydim. Baksana bunların değişik böyle cipsler falan da var ya. Allah Allah, çok ilginç ya. Baksana. Çörek otlu falan böyle. Şöyle cipsleri. Bilmiyorum. Bunlar Japonca yazıyor. Benim Japoncam yok. Aksanım kötü. <laughs> Baksana lan adamlar markette sushi satıyor. Şu kadar sushi 28 lira. Hiçbir şey lan. Böyle bir sushi var. Sushi mi? Bu ne ki kardeş ya? Allah Allah. Bu neymiş ya? Porco ha, bu domuzun neyi acaba ya? Allah Allah. Bu neymiş? Lan bunlar ne yiyor ya? Ne ki ya? Allah Allah. 60 parça varmış bunda. Anlamadım da. Baksana ya. Balığı kılçığını almış koymuş. Bu ne lan? Bu ne ya? Allah Allah. Bu ne ki? Daikon moti. Bu ne ki ya? Hayvan neresi oluyor? Sen neysin kardeş? Bu ne lan, cigara yaprağı mı? He, bu şey herhalde. Aynen aynen, içinde pirinç bak. Şurada baba pirinç var. Oğlum çok değişik şeyler ya. Sushi sardığın şey herhalde, bilmiyorum ki. Baksana hazır. Elimde tam. Bu neyli, kepekli sushi mi? <laughs> Çok ilginç ya. Çok ilginç. Kafayı yiyeceğim. Bunlar ne arkadaşlar ya?
Baksana. Bonbon. Bu nasıl bonbon ya? Şu bon. Böyle bon mu olur kardeş ya? Bu nasıl bon? Değişik içecekler falan da var. Bak. Bu ne ki ya? Böyle de bir şey var. Teyzem bir müsaade et bakayım. Aferin. Bu ne? Ben hiçbir şey bilmiyorum. He, marako batata. Oğlum patates sadece buradan bildiğim. Patates, jelatina, jelatin mi acaba? Bak nasıl şey yürütüyorum. <laughs> Anlamıyorum ki de baba. Şöyle de bir şey var. Allah Allah, çok ilginç ya. Çok ilginç, mükemmel ilginç şeyler var. Bu ne? Lan Japonca yazdıkları için hiç anlamıyorum ya. Belki biraz Portekizce anlardık da. Onu da anlamıyoruz yani. Baksana. Hazır çorbaları. Japonca çok değişik bir dil ya. Bu ne ki ya? Bir şeyin bu da konservesi. Bu neyin konservesi ya? Bak bu meyveyi biliyor musunuz? Rambutan meyvesi bizim ülkemizde yok. İçi böyle dolunay gibi mükemmel tatlı bir şey. Adamlar onun konservesini yapmış. Hayatımda ilk defa onun konservesini gördüm. Asya ülkeleri haricinde de o rambutanı bulmanız çok zor. Tropikal meyvesi çünkü. Bakın burada içecek mateli. Biliyorsunuz mateyi size daha önce öğrettiydim. Tereneyi falan. Allah Allah. Çok ilginç şeyler ya. İnanılmaz ya. Aa, bizim saltak turşusu. Oğlum bunlar saltak turşusu bile değişik ya. Sen neysin abi? Allah Allah. Çıldıracağım ya. Neyi kesmiş lan bunlar? Böyle de bir şey var. Ha, bambu. Bak bu da bambuymuş. Bambuyu anladım.
Baba bunlar ne? Oğlum ben hiçbir şey bilmiyorum ki size de anlatacağım. Ben de ilk defa görüyorum. Bunlar ne ki? Ne ki baba bunlar? Yani bu her şey olabilir ya. Ya bu her şey olabilir ya. Bu ne ki ya? Saç boyası bu ya sanki. Baksana o derece yani. Ve Japonların noodle'ları. Bak bu da çok ilginç bir şey ya. Bu ne ki? Bunda ne olduğunu anlamadım. Bak. Mantarı kurutmuşlar. Aa, bu şeye benziyor lan. Magic mushroom. Bu kafa yapan mantar var ya. Lan çakallar burada mı satıyor lan bunu? Bu da çok değişik bir şey. Fungus. Fungus ne ki ya? Fungusu bilmiyorum. Aa, balık lan. Dedim bu ne? Balıklara bak, gözlere bak. Şerefsizler balıkları kurutmuşlar, burada satıyorlar. Ana! Oğlum küçücük balıklar lan siz bunu nasıl topladınız lan? Lan bu Japonlar çok tehlikeli lan var ya. Vallahi baksana. Kiloyla koymuşlar, kiloyla balıklar. Allah ıslah eylesin sizi ya. Bu ne ki? Allah Allah. Şöyle bir şey var. Bu ne acaba? Şöyle sanki böyle bir çay gibi aklıma geldi dedim, böyle suyun içine atıyorsun çay mı oluyor falan, bilmiyorum ki. <laughs> Bilmiyorum. Ha baksana. Bu çay, şu çay, bu da puding diyor. Allah Allah, bu neymiş ya? Balık mı lan buna? Yok lan ha, bibermiş ha. İyi, bize yakın bir şey bulduk. Koca şeyde tek yakın hissettiğim şey bu olabilir mi ya? Oğlum bunlar sweet bean, tatlı fasulye. Allah Allah. Hiç çözemedim şeyler ya. Baksana iki tane ablam. Tam Japon ya. Bunlar var ya en az 194 yaşında. Yemin billah olsun ya, DNA testini yapmaya gerek yok bunların. Bir lokmalar ise kurban. Small sugar. Küçük şekerler yapmışlar böyle.
Görüyor musunuz? Japonca konuşuyorlar. <laughs> Saçma mutlu oldum. Size az önce bahsettiğim bu rambutanın falan içi. Böyle çok değişik daha şeyler var. Bizdeki işte kadayıf gibi düşünün bunu. Bu işte kadayıf, bu künefe falan yapıyorlar herhalde. <laughs> Şöyle yani sushi malzemeleri de falan var. Vallahi anlamıyorum ha. İşte baba köylüyük ya biz hayatımızda Japonya mı görmüşüz? Bir tane biliyorsunuz bir Japon vardı bizim Takashi. Türkçe konuşan. Hatırlıyorsun bunu ilk bölümlerde bizim o Salvador'da. Odur ha yani. Birkaç tane burada Japon altına takıldık. Aynı bu şeyle. Odur yani hiç gelmedik sofrana bir gün iftar açmadık yani onlarla. Bilmiyor ki. Baksana baba her seferinde şok oluyorum ya. Ben bunlar ne ki kardeşim? Ben hayatımda böyle bir şey görmemişim ya. Al. Bunu ben şimdi bilmiyorum ki sana anlatayım yani. Diyeceğim Furkan oğlum sen tam köylüsün, hiçbir şey bilmiyorsun. E odur ha. Zaten bir şey bilmiyoruz. Bunu hiç bilmiyoruz yani.